Bu niye seviniyor? Ben oynamadığım için birinci olmuş herhalde. Oha, havai fişekler falan atıyorlar. Oğlum ne güzel bir oyunmuş lan bu. <laughs> Arkadaşlar köprü yapıp birinci olacağız. Ondan sonra da böyle dans edeceğiz. Ama ben birinci olursam böyle dans etmem. Böyle danslar çok kötü arkadaşlar. Daha güzel bir dans bulmam lazım benim. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Seçelim, burada satılıyormuş. Broken diyor, 99 diyor, hip hop diyor. Hip hop severim ama çok pahalıymış. Serbest akış diyor. Oha 199 twist. Twist 49. Neyse arkadaşlar bunu alalım ya. Alam oyun başlayacak. Hemen almam lazım. Gel lan gel gel gel. 49 Robux. Oğlum ilk defa bu kadar Robux verirken heyecanlandım. <laughs> Verdim. Verdim. Oğlum lan vermeseydim iyiydi ya. Şimdi arkadaşlar hızlıca oyunu anlatıyorum. Şu anda benim üstümde yeşil nokta var ya. Yeşil tahtaları toplayacağım. Bunlardan basamak yapıp yukarı çıkacağım. Yani büyük ihtimal bir 10.000 tane basamak yapacağım. Ondan sonra yukarı çıktığım zaman ilk çıkan birinci oluyor. Bu kadar basitler. 2 saat anlatmaya gerek yok. Şunu aldığım zaman 2 tane koydu. Çok güzel. Allah eğlenceliymiş lan bu oyun. Tamam da oğlum hiç yeşil yok ki ortalıklarda. Şunu da alalım. Adam oha yarısına kadar çıkmış. Ha bunda var ya önemli olan daha fazla toplayıp çıkmak. Ama ben heyecanlandım şu anda, ne yapacağım ki acaba? 6 tane oldu, şöyle çıktığımız zaman burada kalıyoruz. Burada kaldık lan. Geri dön, geri dön. En sonra en hızlı giden birinci oluyor arkadaşlar. İkinci giden ikinci, üçüncü giden üçüncü oluyor. Dördüncü giden kaçıncı oluyor? Bilin bakalım. <laughs> Oğlum dördüncü giden de dördüncü oluyor. Hemen şunları toplayalım arkadaşlar. Oğlum ya var ya heyecanlandım. Şu artı ikiler falan çıktığı zaman çok iyi oluyor. Şunu da alalım, şunu da alalım. Allah oğlum millet var ya ta yukarı çıktı ya. Şu sarı gidecek herhalde. Sarı kız bekle kız. Anam vallahi gidiyor. Arkadaşlar şunu da alayım. Merdivenlerden yetişir mi acaba? Yetişir mi, yetişir mi, yetişir mi? Oğlum daha çok toplamam lazımmış. Hemen dönüyor. <clears throat> Öldüm. Nasıl? Nasıl öldüm? Ölmüşüm arkadaşlar, ölmüşüm. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. En azından oyunun mantığını çözdük. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi öbürüne geçelim. Aha kırmızı tahtalar en sevdiğim arkadaşlar. Tamam kırmızılar var ya, kesin birinci olurum ben. Hemen şöyle hızlı hızlı toplayalım. Şunu da alalım, şunu da alalım. Oh bayağı topladım arkadaşlar. Bu sefer birinci olma ihtimalim var ya. Allah vallahi çıksam olur mu ki lan? Hadi inşallah, hadi inşallah. Şunları da aldım, son şunları da aldım, şunları da aldım. Artık çıkabiliriz. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Dur battım. Bitme bitme bitme. 3 tane basamak kaldı ya. Geri. Bence buradaki mantık şu arkadaşlar. Tam orayı dik getirmek lazım. Yoksa var ya aşağıda kaldığın zaman çok sıkıntı. İlk çıkan her zaman kazanıyor. Oğlum şunları da alayım, kaç tane alsam ya. Allah yanlış da geldim. Da paralı istemiyorum ben. Bir saniye dur. Hemen şunları da toplayalım arkadaşlar. 6 tane 7 tane yeter mi ki acaba? Şimdi yeter ya. Bence şimdi yeter arkadaşlar. Çıkıyorum, hakkınızı helal edin. Ha 2 tane daha var. Şunları da aldım, artık çıkabilirim. Oğlum biri gitmiş ya önden. Ne ara topladığına gitti sen oraya. Daha üstünde de var. Allah geldim, ben de geldim arkadaşlar. Tamam. Şunu alalım. Oo şuradaki artı biri alalım. Tamam bir tane bir tanedir. Şunları da toplayalım. Son 2 tane kaldı ya bölüm. Son 2 tane kaldı. Şunları da alıp geçmeli oldu. 6 yıl lan. 6'yı ben alsaydım çok iyi olacaktı. 6'yı alsaydım çıkabilirdim arkadaşlar. Şimdi yetişir miyim? Yetişemem. Yetişemem, 6'yı alsaydım. Bak 6 basamakla kaçırdık ya. Tamam geri döndüm arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane alayım. Şunu da alayım. 2, 3, 4. 4 tane de olmaz ya. 4 tane olmaz. Daha fazla olması lazım. En az 6 tane almam lazım arkadaşlar. 5. Şunu da alayım.
6. Vallahi adamlar çıktı. Vallahi adamlar çıktı. Bari gelmişken şunları da alayım arkadaşlar. Buraya kadar geldim. Oğlum bekleyin lan, adam çıkmış lan. Sarılır sen ne ara gittin ya? Kesin var ya buz kullanıyor arkadaşlar. Ya hız kullanıyor ya çarpı 2 kullanıyor. Eminim. Tamam sorun yok arkadaşlar. Biz hile yapmadan geçeriz onu. Hadi bakalım şuraya da geçelim. Geçtik. Adam var ya çok az kaldı. Kırmızı kırmızı kırmızı. Şurada toplayayım, şurada toplayayım. Allah'ım geçebilir miyim ki? Allah adam toplamış ya. Gidecek. Vallahi gidecek. Bu kadar basamakla oraya çıkamayacağım için daha fazla toplamam lazım arkadaşlar. Adam da zaten yarıdan fazlasını toplamış. O şu anda gitse var ya çıkar kesin orayı da bana avans veriyor. Bak şunları da alayım arkadaşlar. Şunlar da oğlum en az 20 tane toplamam lazım ya. Oraya çıkamam ki. Şunu da alayım, şunu da alayım. Ah şunları da alırsam belki adam çıktı zaten. Adam çıktı. Vallahi birinci oldu. Ya arkadaşım sen ne ara gittin de birinci oldun ya. Bari ikinci olaydım ben. Dur bir saniye arkadaşlar, şunu da alayım. Hop şunu da aldık. Tamam ben gidiyorum arkadaşlar. En azından ikinci olayım. Hah sondan bir de şunu alalım. Allah geldim. İkinci oldum. Ana ikinci oldum lan. İyi lan, ilk oynamama göre ikinci oldum arkadaşlar. Çok da güzel dans ediyorum.
Twist your right hand, twist, twist, twist your right hand, twist, twist.
Bir durdurur musun müziği? Daha iyi dans edebilmem için birinci olmam lazım arkadaşlar. Çaktırmayın, hızlandırıcı alacağım. Aha, 99 Robux arkadaşlar. Çok hızlı gidip birinci olacağım kesin. Hop aldık, süper. Arkadaşlar aramızda kalsın, tamam mı? Ay arkadaşlar ben bir şey içtim de çok hızlandım ya. Vallahi doping falan yapmadım, yanlış anlamayın. Oğlum çok hızlı gidiyor lan. <laughs> Allah böyle ya. Her türlü birinci olurum arkadaşlar. Şuradan iyicene toplayayım toplayayım toplayayım. Lan siz neyi topluyorsunuz acaba? Siz benden önce gidebilir misiniz ki? <laughs> Arkadaşlar oğlum çok hızlı gidiyorum ben. Oğlum böyle var ya birinci olmamam imkansız ya. Bak sen çakma babiye bak. Oğlum bu da benim kadar toplamış lan. O nasıl topluyor oğlum? Ben bu kadar hızlı koşuyorum, o kadar toplayamadım. Arkadaşlar biraz daha hızlanmam lazım. Haydi.
1, 2, 3.
Oğlum çok iyi topluyor lan. 999 bin, 100 bin. Oğlum 100 bin tane topladım. <laughs> Arkadaşlar var ya şimdi var ya burada bir başlayacağım, direkt köprüleri kura kura gideceğim. Bak millet çıkmaya başlamış ha. Bekleyin beni de bekleyin. Şöyle azıcık daha toplayayım ya, böyle de olmadı ki ya. Ben şimdi kesin birinci olacağım arkadaşlar. Bildiğim var ya. Aha şurada şunu da alayım. Artı bir la, bir de utanmadan artıları topluyorum ha. <laughs> Oğlum kaç tane merdiven oldu. Buradan başladım mı direkt öbür tarafa doğru gidebilir miyim? Giderim arkadaşlar. Şunları da toplayayım iyicene. Sonuna kadar gitmek istiyorum. Oh oh artılar artılar. <laughs> Oğlum ya taşıyamıyorum lan, çok ağır oldu bu. Lan çok ağır oldu bu, taşıyamıyorum ben bunu. Sanırım bu kadar yeter ya. Şundan 2-3 tane daha alayım arkadaşlar. Şuraya doğru gideyim ben artık, çıksam mı ki lan? Allah artı 3 diyor. <laughs> Tamam onu da alalım. Artık başlayabiliriz arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok yüksek oldu ya. Buradan var ya direkt koşacağım. Hiç önüme bakmadan yardır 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 direkt yere geçeceğim hemen. Hiç kusura bakmayın kardeşim, hiç buralardan toplamayacağım bile. Bir de artı 5 geliyor. Dur lan Sansel. Heh şuradan da geçelim arkadaşlar. Allah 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 Allah. <laughs> Oğlum bitti lan. Dur lan bir saniye. Oğlum sonu bitirmem lazım. Hah daha artılar geliyor arkadaşlar. Şunlar da ilk çıkınca demek ki daha çok artı geliyor. Hoppala buraya da geldik miydi? Birinci olduk. Heyo birinci oldum. <laughs> Heyo birinci oldum ama Çok da sevinemedim ya arkadaşlar. Şuna bak, arkamıza enerjiyi taktık, birinci oluruz. Allah'ım adam ne çabuk gelmiş lan, çakma babiye bak sen. Oha, o da üçüncü geldi. Arkadaşlar bunlarla var ya torpilsiz oynamam lazım. Hızlandırıcıyı kapatacağım, ondan sonra oynayacağım. Bir de öyle geçmeye çalışayım bakayım. Hoppala oha. Tamam arkadaşlar kırmızıları topluyoruz. Oğlum niye aksiyon müziği verdiniz lan? Heyecanlandırmayın beni. Oh 5 tane de oradan geldi. Artı 4 artı 4 onu da almam lazım. Arkadaşlar çok güzel başladık valla. Var ya torpilsiz morpilsiz hız mız kullanmadan, hiçbir şey kullanmadan birinci olmaya çalışacağım. Şöyle biraz geniş açıdan bakalım, alalım kırmızıları. Şöyle var ya ilk çıktığımız zaman merdiveni sonuna kadar bitirmemiz lazım. Bitiremezsek var ya geri dönüşü falan çok zaman kaybettiriyor. Onun için birazcık daha hızlı olmam lazım. Daha çok toplamam lazım. Şunları da alalım. Oğlum ne araya gidiyorsunuz lan, bir saniye. Şunu da alayım, şunu da alayım. Çok güzel arkadaşlar. Güzel güzel topluyoruz. Yeter mi acaba? Bu kadar yeter mi arkadaşlar? Çıksam mı ki? Çıksam mı ki? Tamam şunu da alayım. Sonradan bir tane daha alayım. Tamam şimdi çıkıyorum arkadaşlar. İnşallah sonuna kadar yeter. Daha kimse çıkmadı. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi çık. Lan. Çıktı. Oh, çıktık arkadaşlar. Vallahi ilk ben çıktım buraya. Çok güzel. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Kırmızıları da toplayalım. Birinci olacağım. Kesin birinci olacağım. Oley. Tamam şunları da alalım. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hop şunu da alalım. İyi iyi. Öbürleri de geldi lan yanıma. Vallahi çok hızlı gelir arkadaşlar. Şunları da toplayayım. Allah'ım şu var ya çakma babaya gıcık oluyorum zaten ya. Hemen şunları da alayım arkadaşlar. Lan birazdan mı çıksam? Tamam tamam şunu da alayım son kez. Şunu da alayım arkadaşlar. Kırmızı göremiyorum. Kırmızı göremiyorum. Nerede var lan? Kırmızıları göster. Hah yeni çıktı. Oha artı 3 artı 3. <laughs> Çok güzel. Tamam şunu da alalım arkadaşlar. Çıksam mı ki şimdi, çıksam mı ki? Vallahi şu çıkacak, ben çıkıyorum arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Vallahi ben çıkıyorum. Çıkma lan, çıkma çıkma çıkma. Bitti, 12 bitti. 12 bitti. Ben geçtim. Geçtim arkadaşlar. Birinci sıraya geldim. Hemen şunu alalım. Şunu toplayalım. Çok güzel gidiyoruz. Ha şunu da alayım. Şunu da alayım. Çok güzel. 2-3 tane kaldı arkadaşlar. Onları da toplayıp çıkacağım var ya. Kimse gelmedi. Aha gelmiş. Çakma babi gelmiş arkadaşlar. Oğlum o ne lan? Aa artı bir. <laughs> Ha artı bir aldım lan. Allah bir tane. Lan oğlum. Ana onu alana kadar çıktı ya. Çakma babi. Dur. Oğlum artı bire çıkarken lan onlar da geçti. Onlar da. Gitmeyin la. Gitmeyin oğlum ya. <laughs> Arkadaşlar benden hariç herkes geçti. Gitmiyorum artık. Her şey çok güzel gidiyordu. Çakma babiyi orada artı biri çıkınca ben onu alayım dedim. Aç gözlülük yaptım. O arada çıktı arkadaşlar ya. Of şuna bak, gitmiş bir de dans ediyor. Ha tam da yetiyormuş lan merdivene. Tüh arkadaşlar neyse yapacak bir şey yok. En azından arkadaşlar bu videoyu bir 20.000 tane like atarsanız beni mutlu edersiniz. Sonra sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay. Zaten sonuncu oldum. <laughs>
Hor görme hiç bu keli, aşmış nice engeli. Ama her aşık gibi elbet birazdır deli. Hor görme hiç bu keli, aşmış nice engeli. Ama her aşık gibi elbet birazdır deli.